Ali amcana da şey,
Abi çuvaldan aç.
doğal siyez unu de. Gel oğlum gel. Gel gel. Bak siyez buğdayı şu anda su değirmeninde üretime başladı. Öğütmeye başladık. Nasip olursa evde var ama merkepte getirdik diyor. Traktörden araçla. Ali abi su buradan mı geliyor?
Evet. Buradan geliyor.
Buradan geliyor, şuradan gidiyor mu? Oo. Evet, değirmenimizin su değirmeni olduğu şöyle de göstereyim. Evet. Burası çıkış yönü. Üst taraftan da giriş var sanırım. İşte öyle bir zorluk yaşıyoruz ki merkeple getiriyoruz buğdayları. Günde 3-4 çuval uğutabiliyormuş bu değirmen. Biz de getirdik bir araba. Yaklaşık 2 ton. Herhalde 2-3 gün burada kalacağız. Neyse canım, kısmet olsun. Aha. Şuradan geliyormuş su. Evet. Evet. Buradan giriş yapıyor. Aşağı taşı döndürüyor. Taşı döndürdükten sonra alt taraftan da gidiş yapıyor. Nasıl Ali abi bunun kalitesi?
Bu siyezden daha beyaz oluyor.
Evet. Güzel değil mi yani?
Bunu nereye elektireceğim ben?
Nasıl?
Bunu elemesini nasıl yapacağım?
Elemesini evde eleyeceğiz ya. Normal eskiden hani ha var yani bizim şey yapıyorduk.
Ama var var. Ben de öyleydim.
Mecbur öyle yapacağız. Ya hem doğal olsun her şey. Biz doğal yapmak için çabalıyoruz zaten. Aynen. Bunun incesi
Sıkından geçmiyor bu.
yok ya.
Aha, bu suyu siyez için aldım ben bunu.
Nereden alacağız peki bunu? Ben bunu giderken götürüyorum o zaman.
Var çarşıda var.
Burada var. Neyse parasını ben vereyim sen al ya.
Alırım bakarım.
Çünkü bunu ben götüreceğim ya akşam. Onu eleştireceğiz muhakkak.
Bunu bir tane adamına çıkışamam. Pazartesi günü ben iki tane alayım sana bundan.
Ha aynen, bana iki tane al.
Bu şeye geldiğin zaman götürürüz.
Yani bunu ben götüreyim. Sen iki tane al, birini kendine birini bana al, tamam mı? Bu götüreceklerimi elemem lazım.